Selam arkadaşlar, Rose Lorovese kanalına hoş geldiniz. Şimdi BLACKPİNK antisi ile konuştuğum sorularım ve şaşırtan cevapları geliyor. Ben, neden BLACKPİNK'i sevmiyorsun anti? Blinkler yüzünden ben, BLACKPİNK'i nasıl tanıdın anti? Bir ara K-pop ile ilgileniyordum öyle, ben. Neden anti oldun anti? Dediğim gibi Blinkler yüzünden ben, Blinkler sana ne yaptı da anti oldun? Anti, Blinkler çok küfür ettiği için, ben, ilk başta Blink miydin anti? Evet, dördüncü yılın ilk ayına kadar ben, Blackpink'e taktığın bir lakap var mı anti? Evet, Blackpink Rose Şeytan Lisa Goril Jennie Köpek Jisoo Maymun ben, Blackpink ile ilgili eskinden ne düşünüyordun? Anti, harika bir gruptu, beğeniyordum, elli altı milyonluk Blink hesabım vardı. Ben, şimdi ne düşünüyorsun anti? Kısacası iğrenç ve berbatlar ben. Blackpink'i hala takip ediyor musun anti? Ediyorum ama hala antiyim ve Blink'lerden daha çok şey biliyorum ben. Anti hesabın falan var mı anti? Evet, altmış yedi milyonluk ben. Bu lakapları takarken ne düşündün anti? Kes sesini sana ne arkadaşlar, videom bu kadardı.